Kazak halkının tarihi, kültürü ve gelenekleri sanatla birleşti. Kazakistan'ın başkenti Nur-Sultan'da açılan Ulu Bozkır Hikayeleri sergisinde yağlı boya tablolar, geleneksel ve modern eserler sanatseverlerle buluştu.
Kazak halk destanlarındaki aşıkların hikayeleri, göçebe halkın yaşam tarzı ve modern sanattan esintiler. Kazakistan'da Ulu Bozkır Hikayeleri başlığıyla açılan sergi yoğun ilgi görüyor.
Üç kattan oluşan serginin bu katında Kazak halkının geçmişi anlatılıyor. Farklı yüzyıllara ait halılar, sandıklar ve el sanatı eşyaları Kazak halkının göçebe tarz hayatına ışık tutuyor.
Sergi koordinatörü Leyla Rahat, serginin Kazak tarihini ve kültürünü yabancılara tanıtmayla gelecek nesillere aktarmayı amaçladığını vurguladı.
Bu projede dört tane sergimiz var. En alt katta geçmiş zamanı ısıtlayan böyle bir sembol at olarak seçtik. Çünkü Kazaklar en en çok atla vakit geçiren halklardan biridir. Ve ata binen ilk bizim atalarımızdı. Daha binlerce yıl önce.
Bu atların resmedildiği Türkiye'den Natalia Karagöz'ün tabloları da dikkat çekiyor.
Sergi çok güzel ve çok enteresan, çok da değişik aynı zamanda. Bugün özellikle yabancılar için çok anlatan bir sergi. Kazak kültürü için, Kazakistan için, nomadlar için. Ben de aslında bu sergide pay aldığım için çok mutluyum.
Ulu Bozkır Hikayeleri sergisi başkent Nur-Sultan'da bir hafta boyunca devam edecek.